Arkadaşlar selam, videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber PUBG Mobile'e yeni gelen T-Rex modunun güncellemesini tüm detaylarıyla beraber oynayacağız. Haskurt tayfadan bu videoya güzel bir beğeni bekliyorum. Arkadaşlar One Man Squad girdiğim için benim önce burada bir temizlik yapmam lazım ve diğer tüm detayları anlatacağım size. Bak şimdi. Kanka sen bir gidiver. Benim o kill'i galiba çaldılar. Galiba değil, kesin çaldılar büyük ihtimalle. Sen de bir gidiver. Oo reis yakın. Kanka sensitivity'in çok az, dönemiyorsun bak işte. En büyük sıkıntılardan biri o. Oo palaya bak, yeni pala bu. Onu da göstereceğim arkadaşlar, merak etmeyin. Oo en sevdiğim kill çalma. <clears throat> Seni ben bir çalayım. Bunun kafası çok karışık lan bot. Aklımızı aldın. T-Rex Reis şurayı kırmadı. Ortada drop var. O çalınmadı umarım. Karşıda hala fight diyorlar. Hala fight diyorlar. Hain pusucularda arkadaşlar burada da pusma yerleri şimdiden fazlasıyla öğrenilmiş. Lan drop'u mu alıyor bu? Aa çakala bak. Var ya sen gerçekten sinsi ataksın ha. Sinsi atak isim olsaydı senin nickin olurdu. T-Rex kırıyor arkadaşlar şurayı. T-Rex animasyonunu da göstereceğim şimdi size. Kral kır çık artık. Sana bineceğiz merak etme. Ya sen işsiz bir adamsın ya gerçekten. Emoli. Hop sağda ses var yakın. Evet. Bu nerede yatıyor? Diyor hop diyor bir şeyler yapıyor. Duvarın ucunda var. Seni gördüm. Oo sayı kalabalık. Sizi ben bir temizleyeyim. Devamınız var çünkü. Aa yok lan. Yok mu acaba? Bölgedeki oyuncu 1 diyor. Tamam ben bunları temizledim ya. Herhalde yoktur. Bir pusucu ölürsem arkadaşlar her an kameraya bir iki yumruk gelmiştir. 8 killimiz var tertemiz. Artık arkadaşlar main bölgemiz tüm One Man Squad'lar burada dönecek gibi bir şey. Burayı temizledikten sonra şuradaki drop'umuzu alabilirsiniz. Arkadan hain bir saldırı yemeden bir an önce bu sandığı bir açayım. T-Rex'e bak nasıl bakıyor oradan ya. Açtık abi sandığımızı. Ne veriyorsun bize? Ne veriyorsun Fuat abi? Uy, AUG verdi. M249 verdi. M4 verdi. Ya zaten var bunlar bende. Slotlarım iyi. Ya loot'um full zaten arkadaşlar. Bayağı iyi yani. Çok fazla şey yapmayayım. T-Rex'e binebiliyorsunuz. Böyle bir özelliğimiz var. Böyle ben tuşları tam atayamadım. Bir de emülatörde sıkıntı oluyor. Burada depar özelliği var. Buna basıyorsunuz. Aha da buradan buralara kıra döke 4 kişi binebileceğiniz kocaman bir T-Rex var arkadaşlar. Diğer takım arkadaşlarınız da bu T-Rex'ten ateş edebiliyor. Öyle bir özelliği de var. Sağa sola dönüyoruz şöyle. Şu şekil. Aynı zamanda şöyle bir kükreme özelliğimiz var. Üf, ne diyorsun ya? Vallahi sağlam kükrüyor. 9 köyü inletti.
Ulan yeter tamam lan, herkes bize gelecek şimdi. Kanka şöyle bir olay var. Erangel'a artık canavar arabası var ya Livik'teki. O bu haritada da var artık. Erangel'da da var. Aynı zamanda Mirado'nun üstü açılıyor kapanıyor. SMG'lerle daha hızlı hareket edebiliyorsunuz. M16 ve MK'ya farklı bir eklenti daha geldi. Onu bulursam size göstereceğim. Bayağı bir yenilik var. Sizlerle beraber oynaya oynaya bunların hepsinin incelemesini yapacağız. Ama abi ben bir şu biliyorsunuz ben emülatör oyuncusuyum arkadaşlar. Emülatörden tam tuş atamalarını rahat bir şekilde yapamıyorsunuz. Farklı üst bölgeleri var. Oralara da gideceğim şimdi. Aa, aşağıda fight var ama benim şu buggy'ye bir geçmem lazım. Ses dinleyelim. O arada şunları anlatayım. Arkadaşlar T-Rex bölgeleri buralar artık. Buralara main fight hep buralarda önceki gibi gözüküyor. İlkel bölgeler var. Burada da T-Rex'leri ve uçan dinozorları vurup evcilleştirip alabiliyorsunuz. İçinden loot da çıkıyor aynı zamanda. Alabiliyorsunuz derken üstüne binip gezebiliyorsunuz. Araç niyetinde kullanılabiliyor. Bayağı güzel olmuş yani. Çağrı kuleleri zaten devam ediyor. Malzeme dükkanları vesaire de var. Arkadaşlar o taraf ölüm pususunda olduğu için hiç oraya girmedim bile. T-Rex Reis'imiz burada. Bunun tuş atamalarını, T-Rex'in tuş atamalarını yapabilen varsa arkadaşlar yorumlarda yazarsa gerçekten çok sevinirim. Aha, Mirado bulduk mu? Üstü açılır kapanır Mirado. Vallahi bulduk arkadaşlar. Erangel'da da artık var. O işaret fişeği mi o? Lan yarım kabzaymış. Şimdi Mirado Reis'e bindik. Arkadaşlar diyorsunuz ki ben mermi yemek istemiyorum. Şuradan hemen Mirado'nun üstünü kapatıyoruz. Üf. Abi çok güzel olmuş ya. Benim bunda var mı şeyim? Aga be yokmuş lan. Desenim var mı diye baktım da bunda araç desenim yokmuş. Küçük T-Rex yerine büyük uçan T-Rex arıyorum ben şu an. Onu göstermek istiyorum size. Galiba yok. Evet, burada bir kankamız var. Böyle biniyorsunuz arkadaşlar. Bayağı bir zıplıyor abi. Zıplama açısından çok iyi. Koşarken de yine aynı. 57. Ben test etmiştim ya öncesinde. Tahmini ne kadardı? 75-80 kilometre hıza çıkıyor. Ya uçanı arıyorum. Onu bulup almışlar bile ya. Onu bir bulsaydık iyi. Tuş atamalarını hem sola hem sağa koydukları için emülatörde direkt WASD üstüne koyamıyorsunuz. Aha. Şurada bir bot kardeşimiz vardı. Onunla hemen hallet. Bakalım bakalım. Bir drop da alsak hiç fena olmaz ya. Artık var ya o T-Rex bölgesi main fight alanı. Aha. Gerçek adam. Hop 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 hop. Hacı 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 sen bizi yiyordun. Vallahi sen bizi yiyordun ha çaktırmadan. Mirado'muz gitti. Bunun üstü açık olsa arkadaşlar çoktan ölmüştük, ben size söyleyeyim. Ben bir AVM istiyorum ya. Urus'umuzu aldık. Güzel. Bakayım 78 şey var ya. Gideyim şuradan M24 alayım ben. Hop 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 hop. Manyağa bak lan.
Abi bu tam manyak. E ben bunu... Hop buggy. Buggy'ci. Bu baygın. Bu bunun arkadaşı galiba. Seni ben bir bitireyim. Kanka bir bak ya. Aa bu eklenti hangisiydi lan? Dur bakacağız buna. Tam otomatik modu. Ha tam M16 ile MK'yı tam otomatik hale getiren şey bu arkadaşlar. Yakıt doldurma jetonu diyor. O ne oğlum, farklı farklı şeyler çıkmış. Ha, T-Rex'te durdular. Hop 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 hop. Bu çok kötü oldu. Bu çok kötü oldu. T-Rex beni kovalıyor. Abi T-Rex beni kovalıyor mu? Manyaklar. Bırakın lan peşimi. Abi bu geliyor hala bu arada. Dur bir yer değiştirmem lazım. Yer değiştirmem lazım. Çok sıkıntı. Lastiği alsaydı var ya ölmüştüm çoktan. Neyse pozisyonumu değiştirdim. Burada anlayamazlar galiba beni. Ulan bir anda çıktım manyak. Ya bana sniper lazım ya. Arkadaşlar kesinlikle şu andan itibaren AVM falan o tarz büyük silahlar lazım. Bunu şöyle bir koyayım ben. Bunlar T-Rex tarafından çatışıyor. Ve birazdan çıkacaklar buradan. Tamam ben bir oraya geçeyim. Yukarısı da sıkıntılı bir bölge ama abi bu saatten sonra işte AVM falan tarzı silahlar iş yapar ya sadece. Bunu çok iyi bir şekilde biliyoruz. Aha araç geliyor. Lan nereye? Bak bu kötü oldu. Bunların sniperları var arkadaşlar. Bunlara bakılmaz. İkisi bura. Tahmini olarak. Biri oyun alana gitti. Biri burada şimdi. Ama bunu net bir şekilde ona oyun atıyor. Hop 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 hop. Orası alan dışı kalacak birazdan. Alan vurmaya başlayacak sana da ne yapacağını bilmiyorum yani. AVM'n olmasa ben sana net piklerdim de. Güzel kardeşim ben seni görüyorum. Diğer son oyuncu seninle mi beraber yoksa arkamdan her an beni <laughs> AVM ile vurabilir mi? Böyle bir şey yapsam. Bu benim yerimi bence biliyor. Net biliyor bu arada. 20 saniye. Lan kafamı kaşırken çıkarsan. Oo bomba geldi. Aynen kanka oradan buraya bomba yetişecek evet. Ama oradan gelmez herhalde. Aa, zıplıyor lan. Aa, bu beni biliyor. Bence inanalım mı? İnanalım mı sana? Yerimi mi anlamaya çalışıyor? 3 saniye. Bir boost daha içeyim. Ben gittim say. O eldeki AVM HS7. Alanı öleceksin. Kanka alanı öleceksin. Ben şu boost'umu da içeyim de. Arabam yakın. O alan sana vuracak.
Bu vallahi vermezdim. Ben sana söyleyeyim. O kill'i vermezdim. Alana girmem lazım. Son bir adam kaldı. Onu hiç bilmiyorum abi. Hiç ama hiç bilmiyorum. Şurada bir sakinleşelim. Bu kesinlikle sağlam bir pusucu ve benim benzinim yok. Şu drop'un oraya gitmem lazım. Evi de almış olabilir bu. Abi bu net evi aldı galiba ya. Bir anlayalım bakalım. Kitimiz var. Sıkıntı yok. Aa, gördüm seni. Gördüm, gördüm, gördüm seni. Alanda çok güzel yer kapmaya çalışıyor kendine ama. Dur bakalım, sen daha fazla oynaşmadan ben daha iyi bir yer kapmaya gidiyorum. Ne var? Aa, MK var. Şu eklentiyi takalım. Kullan. Hayır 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 hayır. Sen alkollüsün galiba dostum. Abi şu eklentiyi, ha bu M16 veya MK'ya tamam. Şunu mu çıkaracağız acaba? Otomatik atış modu verir diyor. Böyle yapsak kuşanılmaz diyor hala. Vallahi çözemedim arkadaşlar. Ya da ben yapamadım. Otomatik mi oluyor acaba? Bu benim yerimi biliyor mu bu arada? Dur ben şöyle şaşırtmacalı bir şeyler yapayım. Bu sürünüyor bir yerde de. Birazdan bir yerden çıkar kokusu. Çok da sabit durmayayım da soldan moldan çıkarsa. Ya bunu otomatik mi takıyor kardeşim, ben anlamadım ki. Aa, alan sola verdi. Arkadaşlar şu an diyorsunuz ki M16 veya MK47'ye tam otomatik atış modu verir diyor. Hala çözemedim chat. Dur seni yakayım ben bir ya. Hayır. Oo. Hayır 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 arkadaşlar, ben bu oyunu satamam.
Bu güzel prefire'a gidiyorsun da kanka. Yok ya. Ben bu oyunu satamazdım. Gerçekten şu heykelimizi de dikelim de. Bunu çözemedim ama çözeceğim arkadaşlar.
Victory belongs to us.
T-Rex modu bence güzel olmuş. Zafer dansımız da var. Dur onu da yapalım. Oo güzel. Gayet iyi. Siz bir yorumlarda yazın bu eklenti nasıl takılıyor? Ben mi takamadım? Benim mi mallığım? Eminim biliyorsunuzdur. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. T-Rex modunun tüm detayları da açıklama kısmında mevcut. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda gelmeye devam edecek. Hoşçakalın.